İyi akşamlar. Ben Yıldız babaannenin torunuyum. Canım irmik tatlısı çekti. Babaannem de irmik tatlısı yaptı. Çok güzel oluyor.
Konuş, konuş. Ya işte dün dışarıda sabahladık. Bugün evimize geldik. Bugün evimizde can boğazda her şeyi istiyor işte. Hayat devam ediyor. Bir tarafta ağlıyorsun, bir tarafta gülüyorsun. Ama işte yalan dünya bu. Yavrularım bende kalıyorlar. Bunların evi 9. kat. Onun için korkuyoruz. Benim evimde giriş. Burada kalıyor canlarım benim. Evet, bu da irmik tatlımız. Bunlar gelince böyle bir şeyler yapıyoruz çocuklara. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar.